Kalbimin içinde pranga olmuşum işsiz, kapalı yol, kapalı kafesi seçtim üzerinde ya. Kalbimin içinde pranga olmuşum işsiz, kapalı yol, kapalı kafesi seçtim. Üzerimde branda, çok fazla içtim, çok fazla kan gördüm, çok fazla bir. Kalbimin içinde pranga olmuşum işsiz, kapalı yol, kapalı kafesi seçtim. Üzerimde branda, çok fazla içtim, çok fazla kan gördüm, çok fazla bir. Hala üzgünüm sanma, çok zamanım var sandığım kadarı olsa yeter, pesimistim ya, yapmadım hiçbir plan. Akıntı götürür uzağa, aynı şarkıyı çal dibi vurana kadar. Hiçbir şey olmaz bir anda, beklentiler yanlış, sanki her şey kafamda kurduğum gibi kalmış. Beni lütfen anla, kendimi saldım, bakıyorum bir an, bakıyorum herkesten artık. Sanıyorsun her şey senin için drama ama değil yazık, gerçek kaçınılmazsan bir şekilde oluyor. Müzik dinleyip bir susan, düşünceler ve acım dinmiyorsa da bir tutam. Kalbimin içinde pranga olmuşum işsiz, kapalı yol, kapalı kafesi seçtim. Üzerinde branda, çok fazla içtim, çok fazla kan gördüm, çok fazla bit. Kalbimin içinde pranga olmuşum işsiz, kapalı yol, kapalı kafesi seçtim. Üzerimde branda, çok fazla içtim, çok fazla kan gördüm, çok fazla bit. Kalbimin içinde pranga olmuşum işsiz, kapalı yol, kapalı kafesi seçtim. Üzerimde branda, çok fazla içtim, çok fazla kan gördüm, çok fazla bittim.
Вы слушаете Рахат Music.
Буду ждать в своем клетчатом, буду ждать в своем клетчатом Барбари. Автомобили, рари-рари, горят хрустальные фарфоры. Крыша ресторана, White Rabbit. Буду ждать в своем клетчатом Барбари. Автомобили, рари-рари, горят хрустальные фарфоры. Крыша ресторана, White Rabbit. Üstümde Milano, fincanda Americano. Tanga Savage Fendi tanga, üstümde designer. Sardım onu yeşil dolma, dedi bana cano. Karşıma alıp söyledim aylıyoruz cano. Kafamdaydım 24/7. Yalanlar boğazıma kadar geldi. İki duble rakı acı geçti. Direksiyon bende, coupe Bentley. Kafamdaydım 24/7. Yalanlar boğazıma kadar geldi. İki duble rakı acı geçti. Direksiyon bende, coupe Bentley.
Şimdi bu
Çıka battım ben de git gel geri. Etti beni sonunda bu git gel deli. Ne haldeyim görseler bilmezler hiç. Hitman gibi bizde hitler yeni. Limitim yok hiç limitin. Gel o zaman buradan hemen uçup gidelim. Çağır polisi, gece takıl o biçim. Parti bittisi bebek sabah 12.
Tamam. Biraz daha vurayım. Helal. Ananı sikeyim çüş ya. Anasından bana atarsan çok iyi olur. Hadi bana at lan.
Kestim.
Helal lan. Helal lan.
Adam.
Bilmek için fazla gücüm yok canım. Cebime koyup yürüdüm bütün yalanları. Geri dönüşü yok o yolun, bunu anladım. Özledim annemi, üzdüğüm o zamanları. Aklıma geldiğin anlar var, geliyor sana gelesi. Hayallerimi buldum yerde, emek pazar sitesi. Ekmek arası domates, mahalle maçları daha rahat içesin diye kuru atlet, anne şefkatinden öte yol yok, niye gidesin?